Merhabalar arkadaşlar. TOKİ Emlak Müzayede sayfası üzerinden yapılan son dakika açıklamasında 44 ilde 622 adet arsa satışı yapılacağına yer verildi. %25 peşinat ve <clears throat> kalan para %24 ay taksitle yapılacak arsa satışlarının illerinin listesi şu şekilde arkadaşlar. Afyon, Aksaray, Amasya, Antalya şu şekilde devam ediyor. Bu illerde yapılacak konut arsası satışları, tabi bu arsalara konutlar yapılabilecek. Başvurusuna ilişkin detaylar emlakmüzayede.com.tr adresi üzerinden yayınlandı. Buradan başvuru yapılabilecek. Başvuruya ilişkin detaylara buradan ulaşabilirsiniz. Şurada lot listesinden <clears throat> hangi ilden hangi arsa satılacak, ne kadar fiyata satılacak bunlara ulaşabilirsiniz. Şu şekilde tabi 18 milyona da var, 700 bin liraya da var, <clears throat> 3 milyona da var, 600 bin liraya da arsa satışları mevcut arkadaşlar. Söz konusu satışların detaylarına buradan ulaşabilirsiniz. Muhammen bedeller üzerinden bir teminat yatıracaksınız. Teminatı Halk Bankası'na yatırdıktan sonra internet üzerinden bu sayfadan satış sözleşmesini imzalayıp diğer evraklarla birlikte başvurunuzu Emlak Müzayede'ye yapacaksınız arkadaşlar.